Aslında cevap vermeden önce fazla düşünmeme gerek yok.
Vücudumun en sevmediğim tarafı...
Bacaklarımı çok sevmiyorum.
Yüzüme baktığımda burnum beni rahatsız ediyor.
<laughs> Gülünce gözlerim kısıldığı zaman e, sevmiyorum.
Şimdi mi yazdı bunu?
Kendimde beğenmediğim yerler bacaklarım.
En az gülüşümü seviyorum diyor. Çünkü gülünce gözlerim küçülüyor diyor. Oy kurban olsunlar onun gözlerine.
Ay hoş geldin. Oy aşkım.
Sen niye burnunu sevmiyorsun?
Bana büyük geliyor.
Ama çok güzel bir burnun var.
Bacaklarımı beğenmiyorum.
Bazen kendi kendime söylenirken bile kızlarımın beni ne kadar dinlediğini unutuyorum.
Çocuklarımız hep bizi izliyor.
Görünüşümden mutlu olursam onlar da hep mutlu olur. Bunu kendimize hep hatırlatalım.
Kızım daha güzel.
Annem daha güzel.